kadar önemli olduğunu belki bazıları anlamayabilir ee, ama suyun olmadığı yerde hayat olmaz o yüzden bu insanların yanında olmaya devam edeceğiz. 13. kuyumuza geldik. 13. kuyumuz da bu. Rabbime şükürler olsun. Allah nasip etti. Bu işi gördük. Rabbime şükürler olsun ve bize köme eden herkese derin teşekkürümü bildiririm ki uzak Afrika'da şehitlerimizin hatırasına 13 kuyunun vurulması yüzlerle insanın Su həsrətində olan insanın suya qovuşması böyük xoşbəxtlikdir. Allah kömək edən hər kəsə kömək olsun. Suyu çox istəmirəm ki, açıq qalsın çünki ya, bax bu su var ya, bax indi mən əlimi yudum. O qədər qiymətlidir ki, Afrikada. O qədər qiymətlidir ki. Bu suyun bir damcısına möhtac olan milyonlarla insan var. baxdım. Çünki illərlə nə xəyallarımda qurduğum, xəyallarımda gəlmək istədiyim, kömək etmək istədiyim bir ölkədəyəm. Afrikadayam və gözəl bu gözəl insanların yanındayam. Mən buraya noyabr ayında gəldim. Sözün açığı bura gələndə düşünmürdüm ki, ən qısa müddətdə bu burada kazılacaktı. Dünen o boyuları bir bir gördüm. Bir bir oradan gelen suyu böyle ellerime töküp ellerimi duyarken sizin adınıza sevindim. Kardeşliğin rengi olmaz. Sizleri çok seviyorum. Daima da buralara gelmeye devam edeceğiz.